Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Hot Wheels, Matchbox ya da Majorette nasıl okunuyorsa artık. Bu konuda çok bir uzmanlığım yok ama işte buradaki serimizin amacı koleksiyonumu göstermek ve sizlerin de fikirlerini almak. Bunu çok uzatmadan ilk aracımıza geçiyoruz. Time a Taxi diye bir aracımız var. Bunu almamdaki sebep kapısının açılır kapanır olması. Bir de üstündeki motifler de hoşuma gitti. Yazılar da güzel. Böyle bir model karşımızda Hot Wheels'ten. İlk başta Hot Wheels'ten başlıyoruz. Sonrasında G M C Hummer E V modeli var. Bunun da detayları hoşuma gitti. Lastik detayı, Jeep genel olarak güzel. Bu şekilde. Sonraki arabamız Range Rover Classic. Bunda da yine lastiklerdeki toprak detayı, arabanın üstündeki detaylar, yazılar gayet iyi. Özellikle farlarının da arka farlarının boyalı olması, işte plakalık kısmının dolu olması tatlı hoş bir araba. Bunları da tabii düzgün bir şekilde koymam lazım. Sonraki aracımız elli iki Chevy. Bu da eski bir araç arkadaşlar. Eski araçları yani seviyorum. Eğer biraz detaylı yapıldıysa üstündeki bu eskitme olayı gayet hoşuma gitti. Güzel bir araba. Bu da yirmi, iki bin yirmiden kalan bir araç. Bunları herhalde sığdıramayacağım yan tarafa. Ford G T kırk var. Bunda da yine detaylar güzel. Lastikler de idare eder. Ön far detayı mevcut. Ön tarafta detaylarımız mevcut arkadaşlar. Bu da yirmi birden, yirmi birin serisinden. Sonraki aracımız B M W M üç G T iki. Bunda farları boyamamışlar. Fakat yine de B M W. Genelde B M W Mercedes gördüğüm zaman almaya çalışıyorum arkadaşlar. Fiyat on dört doksan, hey gidi. iki bin yirmi birin, e, serisi. Yani kaç yılda ne kadar oldu siz düşünün. B M W olduğu için direkt aldığım bir araç. Tabi bol bol almıyoruz arkadaşlar. Hani kara borsa yapmaya çalışmıyoruz. <laughs> Öyle arkadaşlar da var. Hayranım onlara ya. Tabi bazen kazayla iki üç tane araba aldığımda oluyor. Çünkü biraz koleksiyon genişledi. Sizler de belki seri boyunca bu araçları görebilirsiniz. iki bin yirmi üç Nissan Z var, Z var. Burada çok, e, sade geldi, böyle tatlı geldi bana. Ön farları mevcut, amblemi mevcut. E, güzel bir detay. Farları da renkli.
Güzel bir araba. Bir de Japon görünce de kaçırmamaya gayret ediyorum. iki bin yirmi üçmüş. Ben bunu alalı çok oldu diye düşünüyordum. Ki biliyorsunuz artık, e, araçlar geldiği gibi tükeniyor. Yani ben bu araçları nasıl almışım, nasıl denk düşmüşüm bilmiyorum. Hani son zamanlarda böyle koleksiyon niyetine hani başladım. Öncesinde de alıyordum ama tek tük alıyordum. Şimdi böyle bir koleksiyona dökmeye başladım. Ama yine azaltmaya karar verdim. Çünkü tat vermiyor arkadaşlar ya. Herkes böyle deli gibi alıyor. İşte ne bileyim kara borsa yapıyor. E, zevk almamaya da başladım bir yandan. Hani artık özel gördüğüm modellere ya da sevdiğim modelleri almaya çalışıyorum. Zaten göstereceğim modellerin çoğunda sevdiğim modeller. Sonlara doğru biraz hani bu yoldan biraz sapmış gibi olsam da yine iyi arabalar aldım ya. Burada da Nissan Silvia var. S on beş diyor. Bunun da far detayları güzel arkadaşlar. Lastiği, işte body kiti vesaire gayet iyi bence. Burada da Silvia vardı. Sonraki aracımız altmış dokuz Camaro. Yine eski klasik bir araç olduğu için aldığım araçlardan biri. Bu da iki bin yirmi senesine aitmiş. Burada da on altı Ford G T Race olarak Ford G T aracımız mevcut. Bunun da detayları güzel. Arkadaşlar sizler de yazabilirsiniz. İşte abi şu, e, model gayet nadir bulunuyor vesaire. Hani ya tabii bunları şey için demiyorum. Hani aa, nadir mi dur satayım. Ben satmam arkadaşlar. Hani genel olarak, e, satma işini sevmiyorum. Hani koleksiyon için alıyorum ben bunları. Bir de kabında tutuyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Kapta mı tutuyorsunuz? Çıkarıyor musunuz? Nasıl sergiliyorsunuz? Güzel şeyler var. Instagram üzerinde, YouTube üzerinde görüyoruz. Burada da yetmiş üç Honda Civic Custom var. Bu araba da gayet güzel. Bunu mesela yanlışlıkla birkaç tane almışım. Honda ve Japon görünce hani direkt elim gittiği için, e, bu aracı da fazladan almışım. Onları da işte dağıtıyorum genelde. Burada Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S iki nokta yedi var. Far detayları yok ama işte sonuç olarak Porsche. Yani iki bin yirmi üçe aitmiş. Güzel. Sıradaki aracımız seksen sekiz model Jeep Wagoneer. Bu da devasa olduğu için dikkatimi çeken ve genel olarak güzel bir araba yani. Tatlı, hoş, sade bir araba. elli sekiz Impala var. Üstündeki motifler hani güzel. Lastik, arka lastik kısmı vesaire gayet çekici bir araç. Sonraki arabamız altmış beş Mustang iki artı iki Fastback, Fastback modeli.
Bu da zaten Mustang görünce de eğer yoksa ben de direkt yapışıyorum. Mustang'i de seviyorum ve Honda Civic. Yine bu da e, arka far detayları, ön far detayı, amblemi, yani direkt görür görmez e, sevdiğim modeller arasında. Bu da yirmi bir senesine ait. Bence çok iyi. Yani koleksiyonda en çok beğendiğim hani araçlardan biri diyebilirim. Sırada seksen dört Corvette var. Bu da klasik, e, farları da iyi. Genel olarak güzel klasik bir araba. Sonrasında on yedi Ford F yüz elli Raptor bizleri karşılıyor. Devasa bir araba, yapılı bir araba. Gayet güzel bu da. Ve sırada Porsche dokuz yüz otuz beş. Bunu da mesela genelde e, hepsi burada da görüyorum. Ne kadar satıyorlar? altı yüz lira, yedi yüz lira. Bundan da mesela kazayla almışım. Yani bu kadar fiyata cidden satabiliyorlar mı arkadaşlar? Abartı değil mi? Yani ederi budur bilemem ama fazla ya, altı yüz lira ne arkadaş? Ya bu kadar da olmaz. Silvia'nın farklı bir rengi. Yine S on beş. Bunda detayları mevcut. Gayet güzel bir araç. Ve biraz fantastiğe geçelim. Sonra Majorette ve Matchbox araçlarına bakarız. Fantastik olarak burada Mickey Mouse var. Hot Wheels'in Disney özel koleksiyonu. Bunları da alıyorum arkadaşlar. Hani bundan sonra alır mıyım zannetmiyorum ama bu zamana kadar alıyordum. Değişik geliyordu. Yani güzel. Şu an yüz seksenden almışım ama şu an ne kadar bilmiyorum. Yılı yazıyor mu? Bilmiyorum. Siz gördüyseniz belirtirsiniz. Burada Spider-Man var. Sol taraf iyice doldu. Sağdan sola alıyoruz ama. Ve Black Panther var. Sıradaki aracımız da Black Panther. Çok üstünde durmuyorum. Bunlar fantastik. Sonrasında Mike var. Mike Wazowski. Altı teker aracıyla bizlerleydi. Son olarak da Grogu diyor. Bu şey değil miydi ya? Bunun adı başka bir şey değil miydi? Bu bebe olduğu için herhalde. Olabilir. Bilmiyorum. Bu da yüz seksen liraymış vakti zamanında. Matchbox'a geçelim. üç adet modelimiz var zaten. Twizy modelini almıştım beğendiğim için. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, hani genelde beğendiğim araçları aldığım için hani ya bu alınır mı vesaire. Yani bu farklı geldi bana. Hani sonuç olarak özel bir araba diye düşünüyorum. Ya benim için en azından farklı bir araba. Sonrasında altmış dokuz B M W iki bin iki hangisi arkadaş? Bunu siz yazarsınız ama baktığımız zaman iki bin iki olabilir mi ki bu ya?
Bilmiyorum. altmış dokuzdur büyük ihtimalle. Yine siz belirtirsiniz arkadaşlar. Yani iki bin ikiye göre biraz eski gibi geldi bana ama bilmiyorum. Sonrasında da on sekiz model Dodge, Dodge Charger var. Far detay. Matchbox arkadaşlar nedense hani bir ara Hot Wheels'ten daha çok seviyordum ama Hot Wheels'ın da şu premium arabalarından sonra e, bir şey oldum. Yeniden Hot Wheels'e yöneldim ama Matchbox bilmiyorum. Genelde daha dandik diyorlar. Majorette'e geçiyoruz. E, Matchbox'a dandik diyorlar. Yani dayanıklı değil vesaire diyorlar. Siz de bu konu hakkında bir bilginiz varsa yazabilirsiniz yorumlara. Lamborghini Urus karşımızda. Majorette'in özel serisi herhalde bu. Gerçi Majorette hep böyle özel gibi çıkıyor ama bunun fiyatı yazmıyor. Ama ucuza almıştım. Çok önceden kalan bir araba. Sonrasında Lamborghini Huracan. Rengi yeşil. Tatlı bir araba. Far detayları zaten bu seride mevcut. yirmi dört doksan arkadaşlar. Sonraki aracımız Jaguar F-Type R. yirmi dokuz doksan. Böyle zam geç, hani zam gelmiş. Herhalde belki de aralarında çok bir fark yoktur gün olarak. Ama işte günden güne biliyorsunuz zamlanıyor. Şimdi Hot Wheels'e de doksan diyorlar. Büyük ihtimal ben bu videoya attığımda doksan belki yüz olacak, bilmiyorum. Şu an seksen lira mı yetmiş lira mı? Kaç lira? seksen lira şu anda son fiyatı. Şu an bunu Mayıs ayının başında falan çekiyorum. Futbol sticker koleksiyonu, kart koleksiyonu geçtiği zaman yaza doğru atacağım bunu. Aa, burası açılmış. Eyvah eyvah. Başka bulamadığım için mecbur kalmışımdır. Lamborghini Aventador bizlerleydi. Şimdi son olarak da Majorette'in özel serisine geçiyoruz. Burada da e, rally araçları. Bakın kırk beş lira. Bu da çok eskiden aldığım bir araç. Yani çok güzel detaylar zaten mevcut. Bu arabaları da biliyorsunuzdur. Şu an bilmiyorum ama herhalde bir üç yüz liraya falan satılıyordur. Bilenler yazabilir. Burada da Hyundai aracı var. Çok güzel ya. Ben bunları çok beğenerek almıştım. O zamanlar pahalıydı bu yani. Hani kırk dört doksan e, bunlara verirken bayağı bir zorlanmıştım. Burada da Ford var. Bayağı bir zorlanmıştım. Onu hatırlıyorum. Alırken. Evet arkadaşlar. Genel olarak araçlarımız bunlardı. Serinin devamını da çekmeyi düşünüyorum. İzlenmeler vesaire artık biliyorsunuz zaten çok umurumda değil. Bakalım. İnşallah beğenilir seri. Sıkıntı yaşamayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.